Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda da bir önceki videomuzda şu an bizi çeken kamerayı tanıtmıştık. Hem bu kameranın bu ürün tanıtım videolarındaki verimini görmüş olursunuz, hem de aynı zamanda yeni bir ürün tanıtacağım arkadaşlar size. Kendime aldığım e, kamp tuvaletini size tanıtacağım. Daha kullanmak nasip olmadı çünkü kampa gidemedik. Ama evimde daha sıfır vaziyette duruyor. Bunları tanıtalım size. Kurulumunu falan birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Evet, şimdi arkadaşlar ürünümüzü e, açılışına geçelim. Sence önce hangisini açalım?
Soldaki.
Bu mu? Önce e, portatif klozet olarak adlandırılan ürünümüzü açalım arkadaşlar. Burada da hayvan gübresi var. <laughs> Deneyeyim. Koliden ha çantası var. Çantasını açalım. Böyle bir çanta koymuşlar. İçinden bu parça, bu çıktı. Başka bir şey yok. <laughs> İki parça. Böyle açıyordu satıcı eleman. Sonrasında bu da klozet kapağı. Daha kullanmadık yani, elimi rahat sürebiliyorum o yüzden. Şuradaki köşeleri birbirine oturtuyor. Bu klozeti arkadaşlar isterseniz aşağıya çukur kazın. Ee, direkt yapın buraya oturup. Ya da poşet, A yüz bir poşeti bulduk. Market poşeti bulduk. Buna orta boy çöp torbaları falan da alabilirsiniz. Hani buna geçirip bunu oturtması kaldı. Oldu lan.
Tamam otur.
<laughs> Çok iyi oldu lan. Şimdi deneme. Bir öylesine deneme, bir de gerçek deneme de yapacağım. Çünkü yani hazırlıklı geldim. E, depolu geldim yani. Şimdi buna nasıl otururuz Eren acaba? Böyle mi otururuz? <laughs> Bu çok iyi lan. Şu araya girse. Bak şu arada. Arkadaşlar bunu kurduk şimdi. Bunu oturunca böyle işinizi halledebiliyorsunuz. Ama tabii ki böyle bir açık alanda da bunu yapamazsınız. O yüzden ne, ne yapabilirsiniz? Ya böyle bir çalının arasına girersiniz. Şimdi bakın. İzleyin beni. Bekle Eren, buradan çek beni.
Bakın şimdi. Burası çok iyi bir alan mesela. Burada beni görebiliyor musunuz? Görünmüyorum değil mi? Beni oturuyor zannedersin. Aslında farklı şeyler yapıyor olabilirim de. Şimdi bunu asıl olay diğer ürünümüzde. Decathlon'un tuvalet kabini, aynı zamanda duş kabini. Biz şöyle de düşündük. Bunu biz giyinme kabini olarak sahilde, denize gittiğimizde üstümüzü değiştirmek için kullanabiliriz diye düşünerekten aldık. Bu da güzel bir ürün. Şimdi sıra bunda. Buna dediğim gibi arkadaşlar bir daha rahat bir poşet ayarlayın. Yani o poşetle olacak iş değil bu.
Kendi poşeti var mı?
Hı?
Kendi poşetleri var.
Kendi poşeti de var, evet. Şimdi bu çadır iki metre boyunda. Bunun yalnız kurulumu çok basit. Bozması zor. Bakın tabanı için şeyi var. Çivileri çakmayacağız tabii ki. Ama bu çiviler genel olarak Decathlon'un yani ne kadar tutacak? Çakamazsın yani. Kisli bir toprakta çakamıyor insan. Şimdi açarız da bunu. Geri kapatmasından korkuyorum. Ürün bu. Kendi kendine kurulacak çoğunluğu. Hadi bismillah. Bak. Lan. <laughs> Dedim ben ama. Bak şimdi. Nasıl açılıyordu lan bu? Ee, bu bu kadar. <laughs> Şimdi bakın. Sayfa gibi. Böyle. Çek çek çek. Orayı çek. Alttan da çek. Dur. Dur dur. Dur bak. Heh. Bu şekilde bir kabin oluyor. Bunu arkadaşlar içinden ip çıkmıyor. Ama dört köşesini iple gerdirin. Yoksa bakın uçuyor. Hani. Şimdi kapısını açalım. Aa, asıl muhabbet burada. Allah Allah Allah. Bunun reklamlarında burada bir tane bizde vardı da nerede bulamadım. Buraya bir tane duş şeyi asıyorsunuz. Onunla e, duş alabiliyorsunuz buraya asıp. İçi geniş bir boy olarak bu giyinme kabini resmen taşınabilir. Ama dediğim gibi bakın şu an tutmazsam düşecek yani. Bu da buradan yere bildiğiniz şey kuruyor. Bakın sen uzaktan çek. Yere bir paspas olmuş oluyor. Tabanlık oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şekilde bir tuvalet kabini olmuş oluyor. Kapatalım.
Yani karanlıkta da içine de bir geceleyin lamba konur. Gerçekten etraftan bir dönerek çek bakayım. Gerçekten çok güzel bir ürün. Ama bir kullanamadık. Bir kampa çıkamadık. Kampa çıksak bütün hepsini göstereceğim size. Dön dön dön. Bakın. Şimdi ürünü deneyelim. Evet, videonun başına da bahsettiğim gibi ciddili bir deneme olacak. Ee, kulaklarınızı kapatın. Seslerden rahatsız olabilirsiniz. Giriyorum. <laughs> Şimdi.
İçeride kaslarını sen alacak.
Şimdi buradan da hava almak lazım. Birden içeride boğulmak olmaz. Yukarıda da bir delik var. Ürün denemesine başlıyorum arkadaşlar. Lan lan çık. Lan çık. Çık. <laughs> Fuarın ortasına s- Evet, şu geriden çeksene, haberlere çıkacağız. Allah. Evet arkadaşlar, ürünün bu kadardı. Şimdi bunu kuru e, toparlaması daha zor. Ona geçeceğiz. Bak şimdi. Bunu toplaması çok basit. İki parça. Bunu nasıl bulduysak aynı o şekilde geri ilerleyeceğiz. Şimdi ne, ne yapmıştık? Bu iki ort çapraz olan kısım ikisi birbirine yapışıktı. Bunları böyle Allah şey yapıyoruz. Bakın dümdüz, rüzgar da yardımcı oldu. Rüzgara selamlar. Böyle bir e, şey oluyor.
Ama bu üçe katlanıyordu.
Aynen buradan önce bu şekilde olmadı ya.
Üçe yuvarlak.
Tam tersi miydi lan? Buradan mı başlıyorduk? Kurbanın olayım. Bu nasıl sıcak? Bu nasıl sıcak?
Dışarıda, dışarıda kalacak.
He? Tamam.
Dışarıda kalsın.
Tamam. Sonra orayı büküyor. Ah! Ah! Gitti. Ben bunu kapatamıyorum. Bu böyle kalacak.
Şimdi F B I'ye geldik. Böyle yaparsan kırılır.
Ah!
Kırılır hadi kırılır.
Hadi lan. Böyle lan böyle. Gördün mü? Tut tut tut, lastiği, lastiği geçir, lastiği geçir. Geçir geçir geçir. Tamam sen çek uzaktan.
Şükür. Öldüm. Ha, aslında güzel bir tabiri. Alttan soyunca, tamam mı? Bir yerde balık mı tutuyorsun? Hani oltayı da bırakamıyorsun. O sırada alttan sal gitsin yani. Ama o sırada yani kimse olmayacak. Issız bir ada falan. Hani ideali bu. Şimdi o çadırı örtüsünü katlattıralım. Ya ileride bir çok sağlam bir kampa gitmeyi düşünüyorum. Bakalım nasip olursa ayarlarsak. Bunu da buraya kıstıralım. Hazır. Ürün bu. Arkadaşlar kesinlikle reklam yok. Sponsorluk zaten yok. Hani ben aldım kabin. Bunu başka markalar da üretiyor. Bunu da aynı şekilde. Bunu da kapatalım bir yandan. Nasıl başladıysak öyle bitirelim. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Ee, dışkılı torbamızı bağlıyoruz. Falan hani temiz torba. Atıyoruz. Buradan çaprazdan bildiğiniz kamp sandalyesi kapatır gibi kapatıyoruz. Ha. Çok güzel bir şey. Ardından dibe koyuyoruz. Çantada dibe koyduk. Bunu da şöyle koyalım. Hı. Bunu da içine koyalım. Bunun içine bak yer var. Torbalarını da içine yerleştirirsiniz. Ürün bu. Bu kadar. Evet. Beni izlediğiniz için buraya kadar izleyenlere gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonlarını açarsanız çok mutlu oluruz. Aynı zamanda Instagram'dan da güncel olarak Reels'ler çekiyoruz İzmir'in farklı noktalarından. Çok yakında güzel videolar daha da çok gelecek. Zaman oldukça sizleri videosuz bırakmayacağım arkadaşlar. Bizi sevenlere çok teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.